Özen TV'den merhaba. Şimdi PROHEL Spider Motosiklet Pantolonu'nun tanıtımı ile beraberiz. PROHEL Spider modeli uygun fiyatı ve dayanıklı yapısıyla dikkat çeken bir model. Pantolon aşınmaya ve sürtünmeye karşı dayanıklı Duratex 600D kumaşa sahip. Pantolon yağmura karşı dayanıklı, rüzgar geçirmez bir yapı sunuyor. Yine pantolonun iç kısmında çıkarılabilir termal iç astar mevcut. Bu sayede pantolon 4 mevsim kullanılabilme imkanı sunuyor. Pantolonu üstünüze kolayca ayarlayabilmeniz için bel ayar kayışları ve fermuarlı paça kısımları mevcut. Yine pantolonu üstünüze sabitlemek için ayarlanabilir askı da mevcut. Koruma kısmında CE onaylı diz ve kalça korumaları kullanılmış. Pantolonun ön kısmında rüzgarın girmesini iyice engellemek için hem fermuarlı hem de çıtlı bir ön kapama sistemi kullanılmış. Yine pantolonun yan kısımlarında 2 adet fermuarlı cep mevcut. Pantolonun yan kısımlarında ve logolarda reflekte şeritler bulunmakta. Bu sayede gece sürüşlerinizde diğer sürücülerin sizi fark etmesini sağlayarak daha güvenli bir sürüş deneyimi yaşatmakta. PROHEL Spider modeli 4 mevsim kullanılabilirliği ve uygun fiyatıyla motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.